Güzel oldu.
Sen şimdi onu ne yapacaksın abla? Yaprak mı?
Sonradan oldu ama tam oldu.
Ha, iyi onu.
Soyuldu soyuldu geldi, farkında mısın?
Hmm. Şu uzunluk iyi mi? Çanta dikeceğiz şimdi.
Biz. Bak burası boyayalım. Şunu mor dökelim, onun altına bir tane mor. Orada.
Başka kooperatiflerle
Bastır bastır sen kızım biraz. Şöyle şurada içine doldur. Arkasını sonra. En son mu? Tabii tabii, çünkü ön tarafı kurusun lazım. Altına da kütük.
Ha, gece lambaları.
Çok daha şık duruyor. Bütünlüyor. Ama şu şekilde.
Yapma makinem kurulu. Çayı hazır edelim. Bitti mi işimiz?
Biz gelelim baba.
Aha, kapağı geçeceğiz ya. Kemerhisar'a geldiğimde e, arkadaşlarım çok güzel e, el emeği ürünler üretmişler. Daha sonra burada kadınlarımız, bizim üzüm bağlarımız var. E, üzümlerimiz bolca oluyor, pekmezimiz, köfterimiz. Buradaki kadınlarımız hep bunları pazarlamamaktan şikayetçi oluyorlardı. Biz de dedik ki e, el ele verelim, bunları üretelim, pazarlayalım. Kadınlarımızın elindekileri alalım. Onlara bir e, kazanç kapısı olsun, istihdam sağlayalım derken kooperatif kurmaya karar verdik. Burada on kişiyiz. E, hepimiz e, ev hanımı. Kendi adımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı olacağız.
Şey, ya
Dünyada boyanacağım.
Memleketimizdeki kadınlarımıza çantalar, katipten çantalar üretmişler. İşte eşe dosta hediye etmişler, çocuklarına yapmışlar ama sürekli üretince de ellerinde kalmış. Dedik ki hadi hep beraber katipten çantalar üretelim. Sonra deri artıklarını topladık. Onlardan takılar ürettik, e, çantalar yaptık. Daha sonra e, Efser hocamız deprem nedeniyle İskenderun'dan memleketi Kemerhisar'a dönüş yapmış. E, su kabağından yazın burada kurs açmak istediğini, e, Su kabağından hediyelik eşyalar yaptığını, gece lambaları, mumluklar yaptığını söyledi. Sonra biz birlikte e, su kabağından ürünler çıkarttık. E, şimdilik çok güzel e, ilgi görüyor, güzel pazarlamasını yapabiliyoruz. İnşallah daha da güzel olacak. Yani uluslararası bile inşallah açılacağız. E, bu da bizim için çok güzel oldu. Hem beldemizi tanıtıyoruz, hem kadınlarımıza ekonomik evlerine bir katkı sunuyoruz. E, sosyalleşiyoruz burada. Sabah geliyoruz, işte akşama kadar bir şeyler üretiyoruz.
İlk başta çantayla başladık. Daha sonra e, Efsar hocamın gelmesiyle kabak işine girdik. Süs, eş, süs eşyaları, e, taş tozundan süs eşyalar dökmeye başladık. Onları boyuyoruz arkadaşlarla birlikte. Atık derileri toplayıp onlardan takılar yapıyoruz.
Biz depremden hemen sonrasında e, buraya geldik. Ben e, kendi adıma söyleyeyim, burayı çok seviyorum. Doğasını çok seviyorum. İnsanlarını çok seviyorum. E, buraya geldik. Ben bir dönem burada usta öğreticilik yaptım. beş yıldır usta öğreticiyim. İskenderun'da başladım usta öğreticiliğe. E, ve direkt kabakla başladım. E, kabak benim için başka bir dünya, aşk yani benim için. E, onunla başladım. E, öğrettikçe daha da büyük keyif aldım. Bir şeyler üretip bir şeyler sunabilmek çok güzel bir şey. En kısa zamanda şehrime de evet e, iyileşmesini diliyorum. İskenderun'u da çok seviyorum. E, sadece İskenderun için değil, on bir il için geçerli bu.